Bir kulüvallah manasını bilmeyiz. Şimdi hanginize sorsun, evet hocalar biliyor ama hanginize sorsan şu en kısa suredir, bunun manasını veremez. Niçin şimdiye kadar Allah'ın mülkünde onun Kur'an'ının manasını öğrenmeden yaşadınız? Ben sizin yerinizde olsam akşama kavuşmadan onun manasını öğrenmeye başlarım. Mesele budur. Yemek için, içmek için yaratılmadık. Yiyeceğiz, içeceğiz ama onun için yaratılmadık. Evlenmek için, doğmak için, doğurmak için de yaratılmadık. O olacak ama onun için yaratılmadık. Köşkler, saraylar yapmak için yaratılmadık. Hususi taksılarda keyif etmek için de yaratılmadık. Bunlar olacak ama onlar için yaratılmadık. Ya ne için yaratıldık? Büyük bir iş. Nedir o? Kainatı ve bizi yaratan Allah'ı tanımak için ve ona ibadet etmek için, kulluk etmek için yaratıldı. Hatırınızda kalsın. Çoğunuz biliyorsunuz bunu. Çünkü Hoca Efendi Allah razı olsun açıklıyor. Lakin biraz hocalar azaldı cemaatinin ve azalmaya doğru gidiyor. Bu ne olacak böyle? Hocasız mümkün değil. Mevtil alim ke mevtil alemi. Bir tek alimin ölmesi bütün kainatın ölmesi demek. Çünkü İslamiyet'i o yaşıyor, yaşatıyor, öğretiyor millete. Bir hadis-i şerif var Buhari'de. İnna Allah la yekbudul ilme intiza'an yentezi'hu minel ibad. Cenab-ı Hak ilmi alacak ama değil, hocaların kalbini soyup almakla değil. Ya alimleri ahirete alacak. Yani alimler ölecek. İlim de onlarla beraber gitmiş olacak. Hatta izâ lem yubki alimen. Ne zaman ki bir alim bırakmayacak yeryüzünde ittefeden nâsü ru'usen cuhâle. İnsanlar cahil reisler, başkanlar tayin edecekler. Fesuilû, onlara sual sorulacak. O reislere hiç elif okumamış, ba okumamış. Feeftev bi gayri ilmin, ilimsiz fetva verecekler. Fedellû ve adellû. Kendileri de dalalete düşecek. Fetva verdikleri kimse de dalalete düşecek. Oraya doğru gidiyor. Milletin derdi para oldu, ilim, amel, ihlas olmadı. Marifetullah milletin derdi kalmadı. Pek az kimselerin kaldı.